Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özge. Nasılsınız? Bugün size yine çok güzel bir şey anlatmaya geldim. Daha sonra bizim başladı başvuru sürecimiz. Şimdi bu başvuru sürecimizde neler var? Tabii ki vize var. Vize gibi bir konu var ve vizede başıma neler geldi? Neler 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 geldi bu kısım başına vizeden. Şimdi ben vize başvurusuna başvurdum. İnternetten başvuruyorsunuz. Bu Romanya vize konsolosluk yazıyorsunuz. Direkt çıkıyor zaten. Orada direkt vize başvuru formu var. O formu dolduruyorsunuz. O formu doldurduktan sonra o formu bu randevu alacağınız siteden gönderiyorsunuz direkt. Daha sonra o formun da çıktısını alıyorsunuz. Daha sonra seyahat sağlık sigortası yaptırıyorsunuz. O seyahat sağlık sigortanızı alıyorsunuz. Daha sonra bu AIESEC ile alakalı size belgeler gönderiyorlar. Bu belgeleri alıyorsunuz. Sonra randevunuzun olduğu günde saatte İstanbul, Ankara, İzmir'de var zaten. Ben Eskişehir'de yaşadığım için direkt Ankara'yı seçtim. Dedim ki Ankara'da direkt giderim. Hızlı tren atlar giderim. Tamam. Her şey buraya kadar gayet güzel. Ben gittim Ankara'ya. Tüm belgelerimi falan aldım. Ankara'ya gittim. Ee, şeyim vardı, randevum vardı. Girdim Ankara'da konsolosluğa. Bana dedi ki vize ücreti ödemen gerekiyor dedi. Ben dedim ki benim İstanbul'dan arkadaşlarım aldı ve herhangi bir vize ücreti ödemediler diyorum oradaki adama. Diyor ki hayır diyor, onlar da ödemişlerdir. Diyorum ki hayır ödemediler. Adam bana diyor ki yani ödememe gibi bir imkanları yok diyor bana. Ben de dedim ki ödemediler. <laughs> Yani ödemediklerini biliyorum. Dedim ki tamam, tamam altmış euro ödeyeceğim. altmış euro muydu altmış beş euro mu neydi? Tamam altmış euro öderim. O sıkıntı değil dedim. Ondan sonra adam bana dedi ki senin bu seyahat sağlık sigortan dedi şeyli olması. Benimki kare kodluymuş, ıslak imzalı değilmiş. Islak imzalı olması gerekiyor. Kare kod okuyucumuz yok dedi bana. Dedim ben Eskişehir'de yaşıyorum. Ben nasıl kare kod, ıslak imza alacağım Eskişehir'de yaşarken? Bana diyor ki öyle olması gerekiyor. Yani zaten bir sinirlendim orada. Dedim ki ben dedim belgelerimi de alabilir miyim dedim. Ben vize almak istemiyorum buradan dedim. Ben İstanbul'dan alacağım dedim. Bana diyor ki İstanbul'dan alamazsın. Senin adresin burası olduğu için Ankara'dan almak zorundasın. Ben dedim ki hayır, siz belgelerimi verin bana, ben İstanbul'dan alacağım. Yani zaten hadi altmış euroyu ödedim diyelim. Tamam altmış euroyu öderim. Okey, onda hiçbir sıkıntı yok. Zaten babamı aradım. Babam da dedi ki ödeseydin dedi. Ama bizim tek sıkıntımız altmış euro değil zaten. Benim belgemi tekrar Eskişehir'e gidip belgemi ıslak imzalatıp tekrar Ankara'ya gelmem gerekiyor. Yani ben neden böyle bir şey yapayım? Buradan da İstanbul zaten iki buçuk saat, Ankara bir buçuk saatse. Çok uzak değil zaten İstanbul. Üstelik İstanbul'a gider altmış euro da ödemem dedim. Mantıklı bir insanımdır ve yine mantığımı çalıştırdım. Ben geri Eskişehir'e döndüm. Seyahat sağlık sigortamı hallettirdim. Onu ıslak imzalı bir şekilde belgeye aldırdım. Ben bu şeyi seyahat sağlık sigortasını aradım da ben Ankara'dayken. Dedim ki hani Ankara'da bir şubeniz var mı dedim. Hani Ankara'da şubeniz varsa ben buradan dedim ıslak imzalattırayım onu dedim. Direkt öyle halledeyim dedim. Boş yere İstanbul falan araya sokmayayım dedim. Ama olmadı. Yok dedi maalesef buradan yaptırmanız gerekiyor. Eskişehir'e benim her türlü gelmem gerekiyorsa ben niye tekrar Ankara'ya döneyim?
Sonra ben şey yaptım, dedim ki tekrar dedim olmadı Ankara'ya dönerim. Ben bir şeylere bakayım. İnternetten, konsolosluktan randevu aldım. Adresimi İstanbul yazdım. Eskişehir yazmasam sen benim adresimi nereden bileceksin? Belki ben iki aylığına İstanbul'a gittim. O yüzden adresimi İstanbul yazdım. Adresimi gayet İstanbul yazdım. Hiçbir açık adres falan istemedi. Nerede ikamet ediyorsunuz? İstanbul yazdım. Daha sonra bana İstanbul Konsolosluğundan verdiler. Ee, bir hafta sonraya mı ne vermişlerdi? Bir hafta mı iki hafta sonraya mı ne verdiler bana? Dedim ki tamam, ben İstanbul'a giderim. Vize ücreti de ödemem. Gayet iyi olur benim için. Ayrıca ödesem de bir şey olmaz. İstanbul'da gitmiş olurum. Sonra geldim buraya, işte servis öğretim falan hallettim. Ondan sonra iki hafta sonra ben İstanbul'a gittim. Ee, İstanbul'a gidip vizemi hallettim. altmış euro falan da ödemedim. Buradaki Ankara'daki Romanya Konsolosluğu'na sesleniyorum. Ödemedim. altmış euro. <laughs> Haberiniz olsun. altmış euro da ödemedim. Gayet de yani çünkü bizim ödememiz, ödememizin konuşamıyorum. Ödemememizin nedeni sen oraya gönüllülük için gidiyorsun. Yani kültürel bir vize alıyorsun ve senin bu vizeni karşılıyor. Eğitim vizesi olduğu için. Bu zaten size yani altı aylık vize vermiyorlar. Zaten size iki aylıkla kısıtlı bir vize veriyorlar. O yüzden bunu da AIESEC karşılıyordu. Şu an karşılıyor mu bilmiyorum. O konuda emin değilim. Ama iki bin on dokuz yılındayken İstanbul'daki konsolosluk karşılıyordu. Ankara'daki ve İzmir'deki karşılamıyormuş. Ben öyle biliyorum. İzmir'deki de öyleymiş. Daha sonra bunu arkadaşlarla konuştuğumuzda öğrenmiştim. Sonra gittim, vize işlemi falan hallettim. Sonra bana dedi ki pasaportunu dedi bir hafta sonra alman gerekiyor. E ben de bir hafta sonra zaten Romanya'ya gideceğim. Dedim ki ben dedim yok on, bir hafta sonra alman gerekiyor dedi. Ben de on gün sonra falan on, aynen on gün sonra falan Romanya'ya gideceğim herhalde. Dedim ki salı günü al dedi. Ben dedim ki perşembe alsam olur mu dedim. Ya perşembe ya da cuma alsam olur mu dedim. Olur dedi, bir sorun olmaz dedi. Sonra tamam dedim. Ben dedim hazır zaten hani e, şeyden İstanbul'dan bineceğiz zaten. Dedim gelmişken pasaportumu direkt alırım. Bir daha İstanbul'a gel git yapmam. Daha mantıklıydı. Sonra ben geldim işte Eskişehir'e. Biz peki hangi araçla gittik? Bundan da bahsetmek istiyorum size. Eee Bizim Romanya zaten çok uzak bir yer değil. Haritada da görüyorsunuzdur. Yani çok uzak bir yer değil dediğim hani böyle uçakla git yani nasıl söylesem hani otobüsle de gidilebilecek bir yer. Şimdi şöyle bir olay oldu. Biz ilk başta gideceğim arkadaşımla dedik ki hani biz uçakla mı gitsek acaba falan diyoruz. Hala bak son gününe geldik. Biz uçakla mı gitsek hala falan diyoruz. Sonra dedik vazgeçtik. Dedik ki şimdi uçakla alakalı bir vize problemi bir şey yaşarız ve ikimiz tek başımıza oluruz. Şimdi otobüsle gidecekler, kalabalık bir grup zaten. Yani yirmi kişi falan otobüsle gidecekti. Biz dedik ki yani nerede çokluk orada iyiliktir diye düşündük. Tam tersi olarak o sözün. <laughs> Dedik o kadar kişiyi sınırdan zaten çeviremezler. Onlara güvendik. Ve dedik ki yani bu kadar kalabalık bir şekilde gideceğiz. Böyle gidelim bence dedik ve biz otobüsle gitmeye karar verdik. Otobüs bileti falan aldık. Ama son güne kadar hala acaba uçakla mı gitsek diye düşünüyorduk. Dedik neyse herkes otobüs bileti aldı. Herkes o şekilde gidiyor. Biz de sürüden ayrılmayalım. Sürüden ayrılanı kurt kapar. Biz de sürüden ayrılmadık ve otobüsle gitmeye karar verdik. Bu şeyler falan var. Bu Aksaray'da falan var sanırım. Alpar Turizm'le gitmiştik biz. Oradan işte bilet falan aldık. Yani aldık değil, bir kişi aldı. Bizim adımıza da aldı. Biz ona para gönderdik falan. O aldı bizim biletlerimizi de.
Daha sonra biz otobüsle gitmeye karar verdik ve biz otobüsle gittik. Ve ben yani zaten ben yolculuk seven bir insan olduğum için zorlanmadım açıkçası. Yolumuz kaç saat sürdü? Yani on iki saatten fazla sürdü herhalde. on altı saat falan sürdü sanırım. Ama yani ben bilmiyorum, ben severim otobüs yolculuklarını. O yüzden çok zorlanmadım. Daha sonra biz gittik işte. Gitmeden önce zaten arkadaşımın annesi poğaça falan yapmıştı bize bir sürü. <laughs> O yüzden sıkıntı yaşamadık. Ama biz Romanya'ya gitmeden önce ne götürdük biliyor musunuz yanımızda? Bu çabuk çorbalardan götürdük. Makarnalar falan götürdük. Ondan sonra çay falan götürebilirsiniz. Türk çayı götürebilirsiniz. Orada bulmanız sıkıntı olur. Bulsanız da pahalıya bulursunuz bence. Ee, öyle şeyler götürebilirsiniz bence. Yani bizim başka arkadaşlarımız vardı. Onlar bir sürü şey getirmiş. Yani koca bir valiz yemek getirenler vardı. Koca bir valiz yemek getirenler vardı. Biz o kadar abartmadık. Biz markete gittik normal gitmeden önceki gün. Marketten bir şeyler aldık. Valizimizin arasına falan koyduk. Ee, şey falan da götürmüştük biz. Orada ortak mutfak vardı. Biz ortak mutfağı ama Çinliler, Ruslar hep beraber ortak bir şekilde kullanıyorduk. Dedik hani en azından kendi kabımızı, kacağımızı falan kendimiz götürelim. Bizim önceden bir gün önceden bir arkadaşımız gitmişti. Onunla konuştuk biz orada ne var ne yok falan diye. Ee, o evinde kaldığım arkadaşım, beraber Roma'ya gideceğimiz arkadaşımın annesi de bize tencere, tabak falan koydu. Böyle kaşık falan koydu. Bardak falan aldık biz oradan. E, o şekilde gittik. Hani orada almayalım diye boş yere. Daha sonra biz gittik işte Romanya'ya. E, o da arkadaşımızın da sanırım ya. Elektrikli ocağı mı vardı? O da arkadaşımızın mıydı elektrikli ocak? Herhalde o da arkadaşımızın. Elektrikli ocağımız falan da vardı. Biz hep yani yemeklerimizi ortak mutfakta pek yapmıyorduk. Biz odamızda yapıyorduk genelde ama ortak mutfağımız da vardı. Ama ortak mutfak biraz sıkıntısı oluyor. Biraz pis olabiliyor. O konularda biraz sıkıntı yaşanabiliyor. Odalarımız, e, biz yurtta kaldık. Şeyde, Romanya'da yurtta kaldık. Ay ben çok konuştum arkadaşlar. Çok konuştum ben, farkında mısınız? Şu an görüyorum bu sadece on sekiz dakika olmuş. Benim videom kaç dakika olacak? Neyden bahsediyordum? Ha, odalardan bahsediyordum. Biz yurtta kaldık. E, yurtta da zaten şey karışıktı. Yani erkek kız ayrımı gibi bir şey yok. Yurt dışında zaten biliyorsunuz. Romanya'da da yoktu. O yüzden aynı katta farklı odalarda, yani kızlar bir odada, erkekler bir odada kalıyordu. Ama şeylerimiz, duşlarımız ve tuvaletlerimiz ortaktı. Erkek ve kız olarak ortak şeyleri kullanıyorduk. O da bir tık sıkıntıydı. Ama yani alıştık. Yani bir iki gün falan yadırgadık. Sonra dedik burada da böyle işte dedik. <laughs> Ve alıştık yani, ne yapalım. <laughs> Alışıyorsunuz her şeye. Ee, o şekilde kullandık. Ama gerçekten oda arkadaşlarım çok iyiydi. Zaten bir tanesi oraya gittiğim bir arkadaşımdı. Diğer oda arkadaşımız da çok iyiydi. Yani bize uyum sağlayan bir insandı zaten. Ve normalde odalar dört kişilikti ama biz üç kişi kaldık. O bakımdan da bayağı güzeldi. Bir tane yatağımız boştaydı. Bayağı yatağımızın üstüne bir sürü kıyafetlerimizi, işte ıvır zıvır falan her şeyimizi döküyorduk falan. Odada da bir tane, ya genelde bu aynalı odalar yoktu. Bizim odamızda ayna vardı sadece. Herkes gelip bizim odamızda falan bakıyordu. Böyle dışarı çıktığımız zaman üstüne falan. Bu arada bizim projede Türkler çok fazlaydı. Başka kimler vardı? Çinliler vardı, Ruslar vardı, Kore vardı sanırım bir de. Sonra başka bir tane daha Sırbistan mıydı o? Polonya vardı.
Sırbistan var mıydı tam hatırlamıyorum. Yani aynen böyle bir şeydi. Yani bu karışıktı. Ama Türkler yoğunluktaydı yani. Bayağı Türk vardı. yirmi kişi falan Türk vardık biz sanırım. Benim teammate'im ise Çinliydi. Kendisini çok seviyorum. Buradan öpüyorum kendisini. <laughs> Benim teammate'im Çinliydi. Ve biz çok anlaş, çok iyi anlaşıyorduk. Çok iyi bir kızdı gerçekten. Bu biz şeye gidiyorduk, okula gidiyorduk ve bu okulda da köylere gidiyorsunuz. Köylere gidiyorduk. Her sabah e, bizim ticketlarımız oluyordu. Bize ticket veriyorlardı. Yani bazı grupların kesen kendi servisleri oluyordu. Yurdun önünden gelip alıyordu. Bazı okulları ticketları veriyorlardı ve ticketla sen o otobüse biniyordun. E, köylere giden otobüslere biniyordun falan. Ve ben haftanın üç günü çalıştım. Ama çoğu haftanın dört günü çalıştı. Ben üç günü çalışmıştım. O bakımdan da çok iyiydi. Haftanın iki günü bir okula, bir günü bir okula gidiyordum. Ee, ve genelde gittiğim okullardaki böyle yaş grupları sekiz, dokuz, on o civarlarda falan oluyordu genelde. Daha küçükleri de vardı başka kişilerde. Böyle dört beş yaşında olanlar, altı yaşında olanlar falan da vardı. Gittiğimizde ne yapıyorduk? İngilizce öğretiyorduk. Böyle İngilizce kelimeler öğretiyorduk, basit şeyler. Daha sonra kendimizi tanıttığımız bir şey yaptık. Yani teammate'im Çinliydi. O kendisi Çin'i tanıttı. Ben kendim Türkiye'yi tanıttım. Türkiye'deki işte gelenekleri, yemekleri falan anlattım böyle. Böyle şeyler yapıyorduk sürekli. Oyun oynuyorduk zaten çok fazla. Oyun oynarken bayağı eğleniyorduk. Hani oynadığımız oyunlar da böyle İngilizce oyunlar falan oynuyorduk. Böyle İngilizce adam asmaca falan oynuyorduk. O tarz şeyler oynuyorduk. Böyle daha motor becerileri geliştirmek adına dışarıda böyle çıkıyorduk. Dışarıda oynuyorduk falan. Yani ben mesela Türkiye'de oynadığımız oyunları orada oynatıyorum falan. Mesela teammate'im de Çin'de oynadıkları oyunları orada oynatıyorlar. Aslında birçok, yani çok benzer oyunumuz var. İsimleri farklı sadece. Böyle çok küçük farklar falan vardı. O bakımdan bayağı iyi oluyordu yani. Kültür kazanıyordun yani. Hem Çin kültürü hem Romanya kültürü, ikisini bir arada götürüyordun. Bir de mesela bizim translatorlarımız vardı. Ee, çocuklar İngilizce bilmiyordu. Yani çok fazla ileri düzeyde İngilizce bilmiyordu hiçbirisi. O yüzden de İngilizce bilen, orada yaşayan böyle on beş, on altı, on yedi yaşında insanlar geliyorlardı. Bize translatorlık yapıyorlardı. O köyde yaşıyorlar zaten. Biz İngilizce konuşuyoruz onlarla. Onlar çocuklara e, Rumence çeviri yapıyorlardı. Bir de böyle bir imkan vardı. O da bayağı iyi oluyordu. Şimdi ben size başka neler anlatacağım. E, Romanya'daki deneyimim bu şekilde oluyordu. Bizim hafta sonu tatillerimiz oluyordu ve biz hafta sonu Romanya'da geziyorduk. Benim gittiğim şehir Galati şehriydi. Ama ben Bükreş'e, Braşov'a falan da gittim. Constanta'ya da gittim. Biz hafta sonları mesela iki üç gününe Bükreş'e gidiyorduk. iki üç gününe Braşov'a gidiyorduk. iki üç gününe Constanta'ya gidiyorduk. Bu gittiğimiz yerlerde de hostellerde falan kalıyorduk. O bakımdan da iyi oluyordu. Yani hem gezmiş oluyorduk hem farklı kültürler, farklı şeyler tanımış oluyorduk. Bayağı iyi oluyordu. Instagram adresime girerseniz eğer <laughs> buraya Instagram'ımı da koyacağım. Ee, oradaki fotoğraflarımı görebilirsiniz. Orada mesela böyle biz bir e, Türklerle bir gün gibi bir şey, yani sadece Türklerle değil, böyle farklı milletlerden, işte Çinliler kendi yemeklerini yapmıştı, kendi danslarını ettiler. Biz kendi yemeklerimizi yaptık. Ruslar kendi yemeklerini. Aa, Azerbaycan da vardı. Azerbaycan'ı unuttum. Azerbaycan'ı nasıl unuturum? Azerbaycan da vardı.
<laughs> Azerbaycan'dan arkadaşlarımız da gelmişti. Azerbaycan vardı mesela. Diğer ülkelerden de mesela böyle bir gün yapmıştık. Ve o günde de böyle herkes yemeklerini yapmıştı. Herkes yöresel danslarını falan etmişti. Böyle birinci, ikinci, üçüncü falan seçilmişti. Biz ikinci olmuştuk sanırım. Herhalde ikinci olmuştuk diye hatırlıyorum. Böyle şeyler falan da yapmıştık mesela. O bakımdan eğlenceli oluyor. O fotoğraflarıma da dediğim gibi Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Romanya'da ne kadar gezdim, nasıl gezmişim, nerelere gitmişim, oralardan ulaşabilirsiniz. Her şeyimi Instagram'da paylaşmıştım zaten. <laughs> Her şeyim adım adım Instagram'da var. Oradan bakabilirsiniz fotoğraflarıma falan. Hepsine bakabilirsiniz. Peki benim için bu deneyim nasıldı? Ve ben bu deneyim için ne kadar para harcadım? Şimdi buna gelelim isterseniz. Şimdi biz otobüs biletlerini sanırım biz gidiş görüş, gidiş görüş, gidiş geliş dört yüz T L falan anlaşmıştık diye hatırlıyorum ben. dört yüz T L tik. Daha sonra ben orada bir üç bin lira falan harcamışımdır herhalde ya. Alışveriş falan da ben çok fazla yaptım. üç dört bin yani maksimum taş çatlasın dört bin falan harcamışımdır. Daha sonra bu şey ücreti falan zaten yoktu. yedi yüz T L AIESEC'e verdik. seksen beş euro, Euro altı kırk falan da herhalde. Euro altı kırk falandı sanırım. seksen beş euro da oraya verdim. Derken yani benim totalde kaç lira harcadığımı ben şuraya yazarım. Şimdi bilmiyorum şu an totalde kaç lira harcadığımı. Totalde kaç lira harcadığımı buraya bıraktım ben. Tamam mı? Oradan bakarsınız. Yani çok pahalı bir seyahat değildi. Çünkü ben e, orada bir buçuk ay, iki ay yaşadım. Yani ben orada yaşadım. Ben oraya turist olarak gitmedim. Ben orada yaşadım. Ve yaşadığım için de bu para bence çok bir para değil. Hatta şu an hiç çok bir para değil. Yani <laughs> şu an zaten şu ankinden bahsetmiyorum bile. Hani o zaman yine bu kadar değildi durumlar. Daha sonra ben nelerden bahsedecektim size ya? Ha, tavsiye eder miyim? <laughs> Not almışım. Tavsiye eder miyim? Arkadaşlar ben kesinlikle tavsiye ederim. Yurt dışında yaşadığınız her deneyimi ben tavsiye ederim. Bu projelere nasıl ulaşacaksınız biliyor musunuz? AIESEC'in sitesinden bakabilirsiniz. Eğer ben AIESEC'e ücret ödemek istemiyorum diyorsanız ve ben yani İngilizce seviyem iyi, kendime güveniyorum, kendimi çok iyi anlatırım falan diyorsanız bu Erasmus Plus projeleri var. İsterseniz Erasmus Plus projelerine başvurabilirsiniz. Bakın Instagram adresleri koyacağım ben size buraya. Erasmus Gram, A B proje yönetimi gibi böyle siteler var. Bu sitelerden bak- bakabilirsiniz. Bu sitelerde projeler paylaşıyorlar. Hem uzun dönem hem kısa dönem proje oluyor. Uzun dönem bir yıl, iki yıl projeler de oluyor arkadaşlar. Eğer vaktiniz varsa o bir yıllık, iki yıllık projeleri de yapabilirsiniz. Eğer vaktiniz yoksa da iki aylık, altı aylık, dört aylık projeler oluyor. Onları da katılım sağlayabilirsiniz. Bunlar da bu şekilde. Ben size yine dediğim gibi bu adresleri buraya bırakacağım. İngilizce seviyesi. İngilizce seviyeniz tabii ki gideceğiniz ülkeye göre değişiyor. Yani mesela bir Avrupa ülkesine gitmek isterseniz bir İngiltere, bir İtalya, bir İspanya'ya giderseniz tabii ki sizden İngilizce isteyecekler arkadaşlar. Ama dediğim gibi bir Romanya, bir Polonya, bir Bosna gibi böyle yerlere giderseniz de çok fazla İngilizcenize bakmayacaklar. Yani bakmıyorlar. Romanya'ya ben giderken çok fazla İngilizceme bakmadılar. Hani İngilizce biliyor musun? Evet. E, günlük hayat İngilizcesi konuşabiliyor musun? Evet. Bu kadar. Yani senden kalkıp da böyle zaten C iki seviyesi. Ya benim bu arada C iki seviyesi şeyim var. Ee, Belgem var C iki seviyesi. Ama dediğim gibi sizden herhangi öyle bir belge talep etmiyorlar. Herhangi öyle bir belge istemiyorlar. Sizinle konuşuyorlar. Mülakatta, WhatsApp'ta normal görüntülü bir şekilde konuşuyorlar. Ve sizin sadece İngilizce kendinizi tanıtmanız, İngilizce anlatmanız ve İngilizce günlük bir şekilde konuşuyor olmanız gerekiyor. Oradaki insanlarla da anlaşıyor olabilmeniz için. Çünkü tek ortak diliniz İngilizce oluyor. Mecburen. Ama dediğim gibi mesela yerel halkı İngilizceyi çok bilmiyordu. Çünkü e, biz mesela markete falan gidiyorduk. Orada kasiyerle mesela konuşacağız ya da orada işte reyon görevlisiyle konuşacağız. Hani bir şey soracağız. Yani bir salça soracağız mesela. Soramıyoruz çünkü bilmiyor. Ne yapıyoruz biz o zaman? Translate açıyoruz. Direkt Translate'ten bakıyoruz yani. Bu mesela internet olaylarından da bahsetmek istiyorum. Hat olaylarından. Biz oraya gittik. Zaten biz bir buçuk iki ay kalacağımız için hat aldık direkt. Siz de hat alabilirsiniz. Orada da mesela Vodafone var. Gidip bir şeyden Vodafone'dan hat alabilirsiniz. Ve gittiğiniz zaman orada da size altmış gigabayt falan internet veriyorlar. Ve altmış gigabayt da bize hayli hayli yetti yani. Hatta arttı bile altmış gigabayt internet bize. E, zaten biz hep interneti kullandık orada. Kendi hattımızı kullanmadık. WhatsApp'tan falan araşıyorduk sürekli. Sürekli Translate falan kullanıyorduk ve altmış gigabayt ona rağmen yetti ve interneti aşırı hızlı arkadaşlar. Aşırı hızlı yani. Ya buradaki internet falan halt etmiş yanında. O kadar hızlı ki gerçekten. <laughs> Ve bitmiyor yani. İnternet falan aşırı hızlı arkadaşlar. Zaten ve bitmeyen bir interneti de var yani. Asla bitmiyor internet gerçekten. O konuda herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız bence internet konusunda. Ama dediğim gibi iner inmez siz bir tane hat edinin. Bir tane hat alın. Ee, Vodafone var. Turkcell falan var mı bilmiyorum ama ben Vodafone almıştım. O yüzden Vodafone'dan alabilirsiniz bence. Onu tavsiye ederim. Başka size bahsedeceğim bir şey sanırım yok. Anlatacaklarım sanırım bu kadardı. Ve zaten sanırım uzun bir de video oldu. Çünkü ben sanırım çok konuştum yine. Bu çenemi tutamıyorum ya. Of, kamerayı açtığım an başlıyor çenem. Neyse dur şu üstüm başımı düzelteyim, size kapanış yapayım. Bu kız burada konuştu. Yarım saat konuşmuşumdur ben en az burada. Hatta daha da fazla konuşmuşumdur büyük ihtimalle. Bu kız bu kadar konuşuyorsa siz bu kanala abone olmak zorundasınız. Hemen kanalıma abone oluyorsunuz. Yani kanalıma, hemen kanalıma abone olur musunuz? Kanalıma abone olup videomu beğenin lütfen. Bana destek olun. O kadar konuşuyorum burada. Ve bu video ile alakalı da herhangi... Bak bak saçlarım nasıl bak tülerdi. Neyse. Ee, bu video ile alakalı da herhangi bir sorunuz varsa aşağıya yorumlara sizi bekliyorum. Yorumlarda konuşalım. Tüm sorularınızı, videoda atladığım herhangi bir şey varsa e, aşağıya yorumlara bırakırım ben zaten. Ya da aşağıya yorumlara siz bırakın atladığım bir şey, sormak istediğiniz bir şey varsa. Ama videomu izledikten sonra yorum yapın lütfen. Çünkü videomu izlemeden yorum yapınca hiç hoş şeyler olmuyor benim açımdan. Videomu izledikten sonra yorum yaparsanız sevinirim. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi bu fotoğrafların hepsi, bu anıların hepsi Instagram'da var detaylıca zaten. Beni o yüzden Instagram adresimden de takip edin. Ee, YouTube kanalıma da abone olun. Videomu da beğenin. Ve ben de sizleri çok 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 seviyorum. Ve bu videoda burada noktalıyoruz. Kendinize iyi bakın. Sizleri kocaman kocaman öpüyorum. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.